Selamlar yay burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu güneş yaylar, yani normal burcumuz, ay yaylar, venüs yaylar ve yükselen yaylar izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi yay burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok sevgili yay burçları. Çok güzel. Tılsım onlusu. Ya finansal anlamda kendinizi böyle çok güvenli hissettiğiniz, işlerinizi büyüttüğünüz, kariyerinizde böyle güzel bir yola doğru gittiğiniz bir sürece doğru giriyor olabilirsiniz. Ve böyle her şeyde sanki kendinizi mutlu edecek ufak detaylar buluyorsunuz. Buradan mutlu olabileceğiniz adımlar atıyorsunuz ve hani ufacık bir şeyde bile bir network bağlantı kurabiliyor olabilmeniz sizi çok mutlu ediyor olabilir. Böyle yeni bir işe ya da yeni bir heyecana doğru kapılıyor gidiyor olabilirsiniz. Kupa ası ve Joker gelmiş. Bakın tılsım onlusundan sonra. Bir tamamlanma yaşamışsınız ilişkisel anlamda. Kariyerinizde de böyle ustalaşma yolunda güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Artık işlerinizi büyütmek, hayallerinize doğru gitmek noktasında. Sonrasında Joker ve kupa ası burada hayalci diye geçmiş. Aslında şunu gösteriyor. Yani hani beklenmedik fırsatlar çıkabilir. Hiç beklemediğiniz zamanlarda yeni başlangıçlara doğru gidebilirsiniz. Aşkı bulma yolunda veya ruhsal büyüme yolunda bir takım gelişmeler oluyor olabilir hayatınızda. Yeni bir duygusal heyecan akıyor olabilir hayatınızda uzun bir süre sonra. Yani sanki böyle kendinize yeni bir yuva bulmak gibi sizin içinizi kıpır kıpır edecek bir duygusal heyecana doğru çekiliyor olabilirsiniz. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok. Evet, güzel bir şekilde bir bakalım. Evet, sevgili yay burçları. Evet. Şimdi bu kişide net bir hava etkisi var. Bakın kılıç kralı, kılıç prensi daha da yani. <laughs> Şimdi duygusal olarak içeride kılıç kralı noktasında çok rasyonel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Kılıçlar hava elementidir. Hep söylerim zaten. Hava burçları hangileri? İkizler, terazi ya da kova. Bu yeni tanıştığınız veya tanışacağınız kişi ya da yeni bir başlangıç istediğiniz, sizi heyecanlandıran kişide hava etkisi var. İkizler, terazi ya da kova. Kılıç prens zaten eylemsel olarak da o şekilde gelmiş. Zihnindeki çoğu şeyi eyleme dökemeyen bir karakter gibi. Yani zihninde o kadar rasyonel düşünüyor ki kılıç prensine dönüşüyor ama eyleme geçtiği zaman seviye düşürüyor. Yani kraliyet ailesi 4 tane. Prensler, şövalyeler, kraliçeler, krallar. Krallar en üst rütbe, prensler en düşük rütbe.
Yani iç dünyasına ve duygusal dünyasına, düşünce dünyasına baktığımız zaman oradaki rasyonelliği normal hayatına aktarmakta zorlanıyor. Zorlu bir hale getiriyor. Yani nasıl derler? Düşünceleri ve eylemleri çok eşdeğer gitmiyor. Yani hani çelişkili anlamında değil ama insanlara daha naif davranmaya çalışan, iletişimi daha başarılı tutmaya çalışan bir karakter, daha fazla empati kurmaya çalışan bir karakter. Eylemsel olarak o şekilde davranıyor ama iç dünyasında daha rasyonel ve mantıklı bir insan olduğunu söylemek mümkün. Size baktığımda ise duygusal dengeyi daha önceki bitişlerden, öğrendiğiniz derslerden duygusal dengeyi, huzuru bulduğunuz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Böyle eğitimler alıp kendinizi geliştiriyor olabilirsiniz. Yine iş fırsatları kovalıyor olabilirsiniz. Baktığım zaman. Şimdi eylemsel olarak ise Tılsım Şövalyesi artık hayata, geleceğe daha böyle istikrar odaklı bakıyorsunuz. Yani siz heyecanlı, böyle coşku içinizde böyle barındıran ve böyle mesela işte bir şey mi yapılacak? Ona bahane bulmayan. Mesela olur ya işte ya şunu işte şunun hakkında bir bilgim var. Ya bilmiyorum ki falan. Siz öyle değil mesela. Bilmiyor musunuz? Hemen öğrenip araştırıp o kişiye onu sunmak. Ya da mesela bir şey yapamam demek size göre o kadar tuhaf bir şey geliyor olabilir ki. Hani çünkü sizin için yapılmayacak bir şey yok. Yani mutlaka o şey önce denenmeli, ondan sonra bu söylenmeli. Ama insanlar işte ben onu yapamam, edemem ya da hani işte bilmiyorum ki falan. Hani bunlar size göre değil. Çünkü siz hep öğrenmeyi, araştırmayı, macerayı, gezmeyi, keşfetmeyi seven bir tarafsınız yani. O yüzden baktığım zaman hayatınızda da böyle birisini arıyorsunuz. Yani istikrarı sağlayacak, işte bir öyle bir böyle olmayan, gerçek manada hem mantıklı olan, rasyonel olan hem de uzun vadeli olarak devam edebileceğiniz, artık o sabitliği arıyorsunuz. İstikrar, süreklilik yani. Hani toprağa ekersiniz de ne olur? Sularsınız, işte böceklere karşı ilaçlarsınız, sevgi gösterirsiniz, güneşe işte almasını sağlarsınız vesaire vesaire vesaire. Hani sonrasında ne olur? Büyür ve gelişir, filizlenir, dipten böyle güçlenmeye başlar. Bir rüzgarda kopup gidebilecek hale gelmez. Neden? Dipten güçlenmiştir. Ama rüzgar hani mesela işte henüz köklenmemiş bir şeyi ne yapar? Alır götürür. Çünkü hızlı gelen hızlı gider. O yüzden siz artık hayatınızda istikrar, süreklilik, sağlamlık arıyorsunuz ve uzun vadeli bir ilişki arıyorsunuz. Yavaş ilerlesin ama sağlam ilerlesin dediğiniz şeyler. Heyecanlandıran insanlar var, yeni bir kişi var gibi hayatınızda, ancak siz yine de daha mantıklı bakıyorsunuz hayata. Baktığım zaman. Şimdi bunun sebebi de biraz şöyle. Bakın değnek dokuzlusu kartı gelmiş tavsiye kartı olarak. Yani çok fazla geçmişte tecrübeniz olmuş ilişkisel anlamda. Sizi çok yoran Özellikle böyle toprak etkili karakterler girmiş olabilir hayatınıza. Boğa, Başak ya da Oğlak. Daha önce girmiş olabilir bu kişiler. Ve bunlardan çok çekmiş olabilirsiniz. Yani hani o kadar böyle yıpratmışlardır ki sizi ya da çok gitgelli hareketleri vardır. İşte hani ilişki yaşanabilecek karakterler değildir veya hani yaşadığınız tecrübe size böyle bir ders olmuştur. Bunlardan artık böyle şey gibi düşünüyorsunuz. Hani sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yiyeyim. Çünkü yine incinmek istemiyorum dediğiniz durumlar olabilir. Bu şekilde devam. Yani hani çünkü siz zaten en mantıklı olanı biliyorsunuz. Değnek dokuzlusu hani bu bariyerleri, sınırlarınızı doğru koymanız gerektiğini söylüyor. Siz de zaten öyle yapıyorsunuz. Yeni tanıştığınız insanlarda eğer bu sınır koymakta zorlanıyorsanız buna biraz daha dikkat etmenize fayda var. Çünkü geçmiş tecrübelerinizden sonra hani yaralanmaya daha müsait olabilirsiniz. Biraz daha istikrarlı gitmekte fayda var. Karşıdaki insan da zaten kılıç prensi modunda böyle sizden daha küçük olabilir bu arada yaşı. Veya böyle daha heyecanlı, daha empati kurabilen, zihni çok çalışan, bilgi anlamında, kültürel anlamda, entelektüel anlamda kendini çok yetiştiren bir karakter olabilir. Böyle bir öğrenmeye, keşfetmeye açık. Mesela onunla bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Bilgi alışverişi yapabilirsiniz yani. Hani sizi dinlemekten hoşlanacaktır. Çünkü ona göre çok donanımlı olduğunuzu düşünüyorum. Gelecek hanesinde adalet kartı. Bu kişiyle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Yani hani sanki böyle bir adalet terazisi, kurulması gereken böyle bir hani hakkınızı almak, hak ettiğiniz tavrı almak gibi böyle. Mesela bir türlü karşılaşamıyorsanız karşılaşmak gibi bu kişiyle. Sonrasında şöyle bir duruma doğru düşüyorsunuz. Hani kupa dokuzlusu artık şunu gösteriyor. Siz hani birazcık acaba bu kişiye bakıyorsunuz. Hani çok böyle kendi halinden memnun, hani rahatına düşkün, keyfine bakan bir karakter olduğunu düşünecek olabilirsiniz gelecek hanesinde. Bu yüzden de biraz şey düşünebilirsiniz. Yani şimdi tılsım şövalyesiyken tılsım prensine düşüyorsunuz. Bakın rütbe düşüyor. Şimdi tılsım şövalyesisiniz bu kişiye karşı. Sonra tılsım prensine düşüyorsunuz. Sebebi de hani artık böyle diyorsunuz ki yani ben artık böyle çok gevşek insanlar istemiyorum. Evet eğlenceli olsun, eğlenmeyi de bilsin ama ben artık hayatımda böyle kararlı, istikrarlı, böyle bir gün o var, bir gün yok. Ya da işte ben emin değilim. Benim şu sorunum var, bu sorunum var. Sanki hiç kimsenin o sorunu yok. Hani herkes çok böyle el bebek gül bebek büyütülmüş gibi yani hani hiçbir dert tasa görmemişsiniz gibi sanki hani karşıdaki insanların sürekli sorunlarını şey yapması, hani bunlarla uğraşmak istemiyorsunuz. O yüzden bir tık düşürüyorsunuz hani hevesinizi.
Bu olabilir. Bir kısmınız için de hayatınızda toprak etkili bir kişinin etkisi devam edebilir. Mesela Boğa, Başak, Oğlak bu karakterlerden Başak bir tık baskın geldi. Bu karakterlerden bir tanesi çok fazla hayatınızda hala etkisini devam ettirecek olabilir. Ama siz bu kişiye karşı gönülsüz olabilirsiniz. Ya ben artık istemiyorum ya. Hani çünkü ben hayatımda değişiklik istiyorum. Aynı şeyleri yaparak farklı bir sonuç bekleyemem. Sen dedi zaten kumaş bu yani. Ben burada şimdi başka bir şey dikemem yani. Hani kumaş buysa ben bu kumaştan buna uygun bir şey dikmek zorundayım yani. Hani dediğiniz ve artık kendinizi büyücü kartıyla da bakın hani yeni iletişimlere açtığınız, yeni bir dönüşüm enerjisine açtığınız, hayatınızda bir şeyleri gerçekten değiştirip dönüştürdüğünüz bir sürece girdiğinizi görüyorum. Bakalım yani Allah Allah. Peki iletişim bekleyenler için, hani böyle aklındaki kişiyle iletişimsiz olan ve iletişim bekleyenler için o iletişim gelir mi peki? Yok, gelmez. Yani şimdi bu yeni kişiyle iletişiminiz, yüzleşmeniz bir şekilde yaşanacak. Ama böyle hani eski sevgilinizdir vesaire vesaire, hani ondan da haber bekliyorsunuzdur vesaire. Yani gelen şey de sizi mutlu etmez. Kupa beşlisi hayal kırıklığı kartı yani. Yine o sıkıntılar devam eder. Oradan bir şey çıkar gibi durmuyor yani. O yüzden önünüzdeki maçlara bakmanıza fayda var. Bu yeni heyecan size iyi gelecek gibi duruyor. Bunu da tabii daha detaylı durumunu zaman gösterecek ama sınırlarınızı iyi koymanıza fayda var. Işık olsun, şifa olsun sevgili yaylar. Şimdi bir tane de melek kartı seçelim. Aklınızdan güzel bir soru tutun veya rehberlik almaya niyetlenebilirsiniz. Bakalım kartlarımız ne diyecek sizin için. Odaklanalım güzelce. Tuttunuz mu? Peki. Önderlik et kartı gelmiş. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Ya mesela adım atsam mı diyorsanız atabilirsiniz. Bu yeni kişiden bahsediyorum bu arada. Hani onunla böyle iletişime geçmek için yollar deneyebilirsiniz ama hani böyle çok abartılı şeyler olmasın. Sadece ufak böyle ışık yakmak gibi. Falan hani. İşte sizi daha önce görmüş müydüm ya? <laughs> Ben de çok böyle eski Türk sinemasından replikler verdim yani. Yani böyle daha çok büyük adımlar atmamak anlamında söylemek istedim yani. Hani ufak ufak paslaşmalar yapmak. İşte sizi tanıyor muyum falan gibi hani. <laughs> Hani hem tatlı hem de böyle birazcık o şey pası da atacağınız şeyler yani hani. O şekilde bir yönlenme yoluna gidebilirsiniz. Haydi bakalım, güzel heyecanlar bunlar. Sizi tebrik ediyorum gerçekten. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Işık olsun, şifa olsun sevgili yaylar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.